Uf, açmıyor, açmıyor. Geldi öyle mekana baskın yapar gibi fit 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 föt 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 çekti gitti. Anlamadım ne oldu. Nerede bu Ceyhun ya?
E, polisler çağırdı yenge, onun için gitti yani, kötü bir şey ne olabilir ki?
Ne yapıyorsun sen be tık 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 tık?
Çalışıyorum yenge. Yarın on dört Şubat, tamam mı? Nasıl bir gün?
Ay kız altın günü mü? Kimdeydi sıra Makbule teyzem kimdeydi?
Ne altın günü yenge, ne altın günü. Love, love, amore, amore. Yarın sevgililer günü, Valentine's Day yenge. Tık tık zamanı.
Ne tıkı be?
Bugüne kadar Kandil'le yapamadığımız tık tık. Tık tık diye kapısını tıklayacağım. Sonraki tık sırası ona gelecek. Onu nasıl doyuracağımı düşünüyorum. Acayip bir şekilde doyurmak istiyorum ama nasıl yapsam?
Hmm, mesele birini doyurmak meselesi ise orada benim devreye girmem lazım. Şey tarif vereyim ben sana. Vereyim tarif.
He, sen, sen tarif vereceğim bana. Seni, seni, seni. Tamam söyle bakayım nasıl yapacağım Kandi'ye?
Bak malzeme çok önemli. Önce malzemeleri sayalım.
Malzemeler tam bende yenge, ayıpsın.
Sen bu yeni yetme aklına bir malzemeyi unutursan olmaz. Yazarak çalış Maşuka. İki yumurta.
Kandemir'de var o.
Ee, şeker.
Benden daha şeker bir şey var mı yenge? Malzeme tam. İcraata gel.
Tamam malzemen tamsa malzemelerine de güveniyorsan başlayacaksın yavrum çırpmaya.
Ben öyle bir çırparım onu ki çırparım her yerini.
Pratik olacaksın ama bir elinle çırpacaksın, bir elinle de kalıbı yağlayacaksın.
<laughs> Kalıbımı yağlayacağım. Oha şehri, you are so hardcore.
Harcını koyma. Dedim mi harcını koy diye. Bak bir elinle çırpacaksın, bir elinle de kalıbı yağlayacaksın ya. Bakacaksın kabardı mı? Ya kabarmadıysa?
Nasıl yani? Ben varken nasıl kabarmaz yenge?
Öyle deme kızım, oluyor bazen öyle kabarmıyor. Öyle kendiliğinden kabaranı bulmak kolay değil.
Ben kabartırım yenge.
Allah Allah Maşuka, on beş yaşımdan beri yaptığım şeyi bana mı öğretiyorsun?
on beş mi? Woohoo baby, it's unbelievable.
Ne diyorum be ambılı bılı bılı ambılı bılı bılı. Bak bir de Ceyhun okula başlayınca yavrum okula giderdi. Ben de evde ne yapayım yalnız ama gelenim gidenim çok olurdu. Bu kapı hiç durmazdı. Ben herkese yapardım.
Ustamsın be, ben hiçbir şey bilmiyormuşum. Devam et.
Ha, ne, ne diyordum? Ee, şimdi e, çırptın, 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 kabarttın. Tozunu döktün, bir daha çırptın. Sonra aldın, yağladın, kaba boşalttın.
Boşaltacağım. Ha, okey. Mhm. Wow. <laughs> Oh my God.
Ama dikkat et, o böyle kıvamlı bir şey ya. Böyle blunk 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 dökülüyor, böyle sıçrar orana burana, lekesi hiç çıkmaz.
<laughs> Blup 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 yapıyor öyle mi? Çamaşır suyu da mı çıkarmaz?
Ama <laughs> Maşuka bir tarif veriyorum, niye şok oldun? Ay kız limonlu mu sever vanilyalı mı? Bak şey e, ben aldım bir paket var bende e, ama bir iki tane kullandım galiba içinden. Bir paketin içinden on tane çıkıyor gerçi, vardır ya.
Ee, evet, evet. Bir pakette on tane çıkıyor. Sen kimle kullandın?
Muhtarla.
Ha, ha. Aha.
Ya muhtarlık seçmeleri vardı ya, adam stresiydi. Ben de yapıvereyim stresini al, alır belki dedim.
<laughs> Yani aramızdaki kim marjinal acaba? <laughs> Ben hep ben marjinalim zannettim ama sen misin?
Allah Allah. Ne diyorsun Maşuka? Bir kek tarifi verdim. Kaşın gözün her yerin oynadı.
Ay kek mi? <laughs> Kek değil mi? Ay ben de başka bir şey düşündüm ya. <laughs> Neler geçti aklımdan. Ya kafamdaki muhafazakar yengem imajı geri geldi. Ben odama gidip çalışacağım. Çöz. Çırpacağım, çırpacağım, kopartacağım.
Sırası var onun ama sırayla yapacaksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?